İşte anket sonuçlarımız var. Belki oy oranlarından ilerleyen dakikalarda bahsederiz ama şöyle bir yere geldi Türkiye. Evet, Cumhur İttifakı ciddi oy kaybetti geçtiğimiz bir sene içerisinde. Öyle ki yani şu anda Cumhur İttifakı ile Millet İttifakı'nın oy oranları birbirine eşitlendi kararsızlar dağıtılmadan önce. Muhalefeti topladığınızda yüzde elli beş elli yedi bandında çıkıyor geniş muhalefet.
Kararsızlar dağıtılınca
Kararsızlar dağıtıldıktan sonra söylüyorum şimdi. Muhalefet yüzde elli beş elli yedi bandında.
Bir süredir önünde gözüküyor iktidar ittifakının muhalefet ittifakı.
Bütün tabii bizde de öyle gözüküyor açıkçası.
Evet, bütün araştırmalarda böyle gözüküyor.
Cumhur İttifakı da kırk kırk üç bandında e, gözüküyor. Ama burada da durdu. Yani buradan da ileriye gitmiyor.
M H P'de baraj altı gözüküyor aynı zamanda, değil mi? Yani oy kaybeden daha fazla M H P.
Millet İttifakı kırk kırk üç bandında duruyor.
Tam tersi.
Tersi.
Şey, Cumhur İttifakı.
Muhalefet, muhalefet, geniş muhalefet, millet artı geniş muhalefet diyelim.
Cumhur İttifakı.
Şu anda elli beş elli yedi bandında. Bunun karşılığında e, Cumhur İttifakı e, kırk kırk üç bandında.
Cumhur İttifakı yüzde kırk kırk üç aşağı inmiyor.
İşte aşağı inmiyor. Buraya kadar geldi, buraya kadar geldi ve durdu.
Ya da yukarıda çıkmıyor.
Şimdi neden böyle oldu? Ee, hani biraz daha anlatabilirim eğer e, konu çok dağılmayacaksa. Şimdi seçmen iki temel şeyde karar veriyor. İki temel aksta karar veriyor. Bir tanesi rasyonel sebepler. İşte nedir? Ekonomi kötüdür, yönetim kötüdür, hizmet alamıyorsundur. Ne bileyim hastaneye gidiyorsundur, orada hizmet alamıyorsundur, belediyenden memnun değilsindir falan. Böyle bir takım günlük hayatı etkileyen rasyonel kararlar. Bir de duygusal tarafı var bu işin.
Kimlik siyaseti üzerinden ne yazık ki Türkiye'de hala şekillen.
Kimlik, kimlik var, aidiyet var, sosyal sınıf var, mezhep var, din var. Bunların hepsi etkiliyor. Şimdi rasyonel sebeplerle bir yere kadar geldi. Çünkü işte çok uzun uzun anlatmaya gerek yok. iki bin on sekiz Ağustos'undan beri Türkiye çok ciddi bir e, ekonomik sıkıntı içerisinde ve hane halkı salgınla beraber bunu çok derinden hissediyor. İşte işsizlik falan filan. E, fakat burada geldi bir yerde tıkandı. Muhalefet bir şekilde burada o kimlik bariyerini aşacak yeni heyecanı, yeni hikayeyi ortaya koyamıyor. Oradaki o işte toplumun e, memnuniyetsiz olduğu alanlarda e, muhalefet duygusunu e, örgütleyip o kitleleri genişletemiyor. Burada son üç aydır bunu görüyorum. Oylar dondu aşağı yukarı. Yani işte Cumhur İttifakı dediğim bantta devam ediyor. Genel muhalefette e, bahsettiğim bantta devam ediyor. Ortada da bir kararsızlar var. İşte zaten bu dağılımdan anlayacağınız üzere kararsızlar giderek muhalefete yaklaşıyor. Onu da görmek lazım ama şunu da görmek lazım. Evet, oy kaybeden bir iktidar var ama böyle e, duvarları yıkıp gelen bir muhalefette e, söz konusu değil. Bir yerde donmuş, tıkanmış vaziyette yeni bir heyecan, e, işlerin farklı yapılabileceğine dair toplumu ikna edecek, heyecanlandıracak e, bir dil birliğine e, ihtiyaç var. Muhalefet şu anda tam olarak onu yapamıyor. Biz rakamlarımızdan bunu görüyoruz.
Görüyorsun.
Bu şeyde de çok uzatarak anlattım lafı ama çerçeveyi çizmek adına bu Peker videoları, bu hesap verilemezlik, vermezlik
Yolsuzluk e, e, ve kirli ekonomi iddiaları, en önemli, liyakatın bitmiş olması, bütün bunlar çok önemli konular aslında.
iddiaları, bunların hepsi çok önemli. Bunlar e, Muhalefette, muhalefete oy veren ve iktidara oy veren seçmen için yüksek duygular, ama bu yüksek duyguları oya tahvil edebilecek dil birliğini, o heyecanı yaratmak lazım. Bu şeyleri aşabilmek için, kimlik bariyerlerini aşabilmek için e, muhalefet henüz daha orada değil.
Peki Sedat Peker'in e, videolarının yani e, A K P ve M H P Cumhur İttifakı tabanına da ulaştığı veya ulaşmadığı yönünde bir kanaatiniz oluştu mu?
Ben kesinlikle ulaştığını düşünüyorum.
Öyle mi? Çünkü hani bir, bir, bir bölümde dedi ki haberi bile yok insanların böyle bir şeyden ama çok milyonlarca izlenme aldı aslına bakarsan.
Tabii tabii. Şimdi şunu unutma.
Çünkü bu oluşturulmuş, çok özür diliyorum, iktidarın icadı olan bu yeni medya düzeninde yani o kadar dengesiz bir ekran görüntüsü var ki hani insanlar ne kadar haberdar olabiliyorlar gerçekten.
Estağfurullah. Şu anda insanların haber alma kaynakları o kadar çeşitlendi ki bakın biraz e, dramatize ederek söyleyeyim. Bugün bütün televizyonları kapatsanız yine herkesin Sedat Peker videolarından haberi olur. Şimdi biz genelde YouTube videolarındaki izlenmesine bakıyoruz değil mi?
Evet ve milyonları buldu, yani on milyonları buldu daha doğrusu.
İşte milyonları buluyor. İnanın hiçbir önemi yok. Girin TikTok'taki izlenmelerine bakın.
Ha, TikTok'ta asıl yayılıyor.
Mesela TikTok'taki kliplerine bakın, TikTok'taki izlenmelerine bakın. Şimdi Türkiye'deki sosyal medyaların şöyle bir e, özelliği var. E, Twitter çok şey bir yer. E, toplumu hakikaten e, yansıtmayan bir yer. Zaten Twitter'da şuna da dikkat etmek lazım. Türkiye'deki toplam Twitter üyesiyle e, Twitter'da konuşan üye sayısı arasında muazzam bir e, kopukluk var. Yani bir e, Twitter cemiyeti var her iki tarafta da, yani her iki mahallede de e, diyelim. Onlar e, yani köyler sağırlar, birbirini ağırlar. Anlatabildim mi? Onlar böyle güzel bir orada sohbet ediyorlar falan. E, siyasetçiler de bazen buna kendilerini çok kaptırıyorlar ama mesela TikTok'a bakarsanız e, Türkiye'de otuz milyonun üzerinde e, kullanıcısı var ve muazzam bir e, sosyoekonomik ve coğrafi çeşitlilik gösteriyor örneğin. Yani işte YouTube izlemeyen, Facebook'ta olmayan, hayatında Instagram'ın yanında geç, yanından geçmemiş milyonlar var şeyde, e, TikTok'ta. E, e tabii tabii izliyor yani.
Ve hepsi de bu videoları orada zaten görüyorlar.
Klipleri oluyor zaten. Sedat Peker klipleri bile ben şey yaptım orada gördüm yani.
Peki Ozan, yoksulluğu, tabii canım.
Son, son bir şey söyleyebilir miyim? Çarpıcı bir şey Ozan, pardon. Ee, Sedat Peker videolarına bir de şöyle bakalım. Şimdi insanlar çok izliyor. İddialar soruşturulmalı mı? Evet, soruşturulmalı diyor yüzde yetmiş beşi. Fakat biz son anketimizde biraz da magazinsel olsun diye şöyle bir soru sorduk. Siyaset dışı sayacağım isimlerden e, isimler Cumhurbaşkanı adayı olsa oy verir misiniz dedik. Sedat Peker'e yüzde yedi buçuk çıktı.
Evet, o, o veri var elimizde. Evet, çok enteresan ama bu ama bu siyaset dışı isimler arasında başka isimler de var.
Tamam.
Onurcuğum, o grafiği rica edebilir mi?
Şimdi ama bakın bu son derece sağlıklı bir sonuç.
Ya evet, e, Can bunu aslında daha farklı analizlemiş.
Yüzde dokuz pardon.
Kaç çıkmış? Yüzde dokuz.
Yüzde dokuz.
Çok
Şimdi bakın
Ee,
yüksek oran.
hiç değil.
Bakın bu yüzde on beş, yüzde yirmi olsaydı ya bir dakika demek lazım.
Keşke Selçuk Şirin daha çok tanınsaydı.
Evet, şimdi e, onu zaten Can da paylaşırken bu veriyi öyle yazmış. Twitter'a demiş ki buradan birkaç analiz yapabilirim. Bir demiş Selçuk Hoca'yı tanısanız çok severdiniz.
Aynen.
<laughs> Can öyle yazmış. <laughs> Sayacağım siyaset dışı isimlerden hangisine Cumhurbaşkanlığı seçiminde oy verirsiniz? Bence bu tatlı bir enteresan bir soru olmuş. Selçuk Şirin evet diyen yüzde dört, belli ki yani e, e, kimse tanımıyor zaten çıkmış. Yüzde altmış yedi tanımıyorum demiş, yüzde yirmi dokuz hayır demiş. Ee, en çok tanınan da herhalde Sedat Peker mi? Yok, Haluk Levent.
Yani Haluk Levent'ten sonra en çok tanınan Sedat Peker.
Haluk Levent'ten sonra en çok tanınan Sedat Peker, çünkü yüzde on yedi tanımıyorum demiş. Hayır diyen yüzde yetmiş dört, oy verirdim diyen yüzde dokuz.
yüzde on yedi de çok değil mi yani, lafınızı kestim.
Yüzde dokuz.
Hayır, tanımıyorum. Sedat Peker'i tanımayan yüz kişiden on
Abi Mü- Müge
Öyle deme ya, olur
yedisinin...
Anlı'yı tanımayan yüzde yirmi var Ozan.
mu?
Müge Anlı'yı tanımıyor.
Ha tabii yıllar, doğru söylüyorsun.
Yani yıllardır şeyde ekranda yani.
Senelerdir ekranda evet her sabah reyting rekorları kıran. Dolayısıyla Ozan'cığım seni beni hiç tanımıyorlar.
Tabii canım, biz ne olacak?
<laughs> Buradan ona geliyoruz aslında.
Yüzümüze bakmazlar.
E, Haluk Levent yüzde kırk üç açık ara. Bu ne diyor Can? Sen yani sosyolojik olarak bunun üstünde biraz konuşacak olsak bu grafik ne diyor?
Bakın şöyle söyleyeyim. Şunu söyleyeceğim. Birincisi, şimdi insanlar iddialardan rahatsız ve soruşturulmasını istiyorlar ama söyleyenin de bir suçlu olduğunu farkındalar. Şimdi bu yüzde dokuz bence kendisi de söylüyor zaten.
Kendisi de söylüyor zaten.
yüzde dokuz o bakımdan çok sağlıklı. Yani şunu unutmayalım. Ee, yani bir iki döner ekmeğe e, Genç Parti zamanında barajı geçiyordu az daha. Hani yüzde
Yüzde, yüzde yedi aldı.
yüzde yedi aldı.
yedi aldı, onu unutmamak lazım ve ne kadar bir senelik bile bir kampanya değildi e, belki de, anlatabiliyor muyum? Şimdi burada Haluk Levent ismi enteresan. Haluk Levent isminden ben şöyle bir okuma yapıyorum. Türkiye'de seçmen mahalleler üstü ve mahalleler arası konuşabilen insanları arıyor bence. Ve Haluk Levent gerçekten e, yani hiçbir siyasi e, şey hedefi olmadığını da biliyorum. E, şimdi böyle anlatırsam bana kızar, beni hedefe <laughs> koyduracaksın diye de o yüzden şey yapmadık bunu. Burada şöyle bir şey var. Mahalleler arası konuşabiliyor. Bugün hangi mahalleden olursanız olun bir yere yardım yapmak istiyorsanız Haluk Levent'in Ahbap organizasyonuna gönül rahatlığıyla e, yardım yapabiliyorsunuz diyorsun.
Bu çok enteresan gerçekten.
Bu çok önemli bir şey.
Neden biliyor musun? Çünkü Türkiye'nin senelerdir devam eden çok köklü sivil toplum kuruluşları varken e, yani sonradan kurulan Ahbap açık ara öne geçti bu meselede.
İşte bence en büyük gücü dediğim gibi e, mahalle ayırtmaksızın e, çeşitli bir organizasyon yapısı kurabildiler ve her yerle konuşabiliyorlar. Ben burada onu e, görüyorum ve tabii bir icraat var işin arkasında. Çünkü çok ciddi e, yardım yapıyorlar hakikaten. E, ha bir de siyaset yapmıyorlar hiç.
Siyaset yapmıyorlar Can.
Yani hiç orada değiller.
Yani bir derneğin başkanı gibi çıkıp da onun için evet kampanyasına katılmıyor. Ya da bir e, Türkiye'nin E, çok çok kuruluşlu bir e, yardım kuruluşu gibi çıkıp da sadece belli bir kesime hitap eden insanlarla birlikte açıklamalar yapmıyorlar. E, çünkü işini yapıyorlar.
Özetle işini yapıyor. Özetle işini yapıyor o yüzden. Şimdi, ama ahbap özelinde işini yapıyor.
İşi bu değil aslında üstelik de. <laughs> Yani evet evet ahbap özelinde işini yapıyor. Evet yani konsantrasyon alanı neyse onu yapıyor.
Şimdi Müge Anlı da Müge Anlı da adalet dağıtıyor. Yani hani onu da tırnak içerisinde söylüyorum. Müge Anlı da adalet dağıtıyor. Yani oradaki e, teveccühü de görmek lazım.
Ya temel mesele oradaki motivasyon şey mi diyorsun Müge Anlı'nın isminin çıkmasında? Tanınırlık önemli bir faktördür ama çözülemeyen bir takım, yani insanların adalet talebini karşılayan bir şey, haksızlık karşısında o mudur diyorsun? O refleks mi oluyor?
E, ben ona yapıyorum ve bir, bir, bir icraatı var sonuç olarak. Bir de bu sonucu şöyle bölmek mümkün. Bunu biraz daha e, hani esprili olsun diye söylüyorum. Şimdi yukarıdaki ikisi, iki isim bizim uluslararası markalarımız, değil mi? Selçuk Şirin ve e, Sedat Peker. Aşağıdaki isimler de daha yerel, ulusal markalarımız. E, görünen o ki e, toplum e, daha çok e, yerel şeylere bakıyor. Hani e, <laughs> yerel aktörlere bakıyor. Hatta ben e, ilk bu anketi yapıp e, sonuçlara bakarken Nusret'i koymayı unutmuşuz dedim kendi kendime. Hani biliyorsun.
Birinin başka bir önerisi daha var, bir izleyicimiz, çok da sadık bir izleyicimiz Alper Tekin diyor ki ankette Şener Şen neden yok, tulum çıkarır yüzde elli iki demiş.
Kim? Doğru, haklısın. Yani öyle düşününce çok isim geliyor insanın aklına da.
<laughs> Çok isim var insanın aklına.
Burada dediğim gibi yani böyle belirli özellikleri olan insanları e, koymak istedik. Bu şeye cevap veriyor ama bence. Yani e, Sedat Peker videolarından herkes haberdar mı? Evet, bence haberdar. Yani yüzde on yedi eğer tanımıyorum diyorsa demek ki Sedat Peker videolarından olandan bitenden herkes e, haberdar.
Herkes haberdar.
Ama önemli olan bir diğeri sadece yüzde dokuz diyor ki hani çok da şey böyle hani motomot okumamak lazım bunu. Cumhurbaşkanı adayıysa oy veririm. Hani önemsiyorum dediklerini araştırmalı, araştırılmalı, rahatsızım ama yani kimin de ne olduğunu bilelim özetle.
on dört tane panel yaptım, seminer yaptım, kitap imza yaptım. Kitap imza, imzalamaya gelen yurttaşların çok çok büyük bir bölümünün sorduğu soru, Murat Bey, Sedat Peker videoları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Demek ki bu kadar yaygın bir e, karşılığı var.
Bakın tabii tabii çok büyük bir karşılığı var. Hatta bununla ilgili de e, yangınlar bölgesine gittiğimde yangın var. Yani insanlar canının derdinde. Oturup biraz sol, soluklanmak için oturduğunuzda gazeteci kimliğinizi öğren, öğrendiklerinde ya bu Sedat Peker de anlatıyor her şeyi, baksana e, bununla ilgili ne diyorsunuz diye orada bile soru sorulabiliyor Can.
Neden biliyor musun? Şimdi biz bir şey analizi yapmıştık. Bu Sedat Peker'in videoların altına on binlerce yorum geldi biliyorsunuz. Böyle rastlantısal olarak dört bin tanesini çektik ve onların üzerinde bir analiz yaptık. İnsanlar mesela yorumlarda ne soruyor Sedat Peker'e? İşte Münevver Karabulut cinayetinin arkasında ne var? İşte ee, Muhsin Yazıcıoğlu'nun ölümünün arkasında ne var? İşte on, arkasına on beş Temmuz'un arkasında ne var?
Defne Joy Foster'ın ölümünün arkasında ne var? Benim en merak ettiğim dosyalardan biri o mesela.
Şimdi toplum sürekli şunu merak ediyor. Olan bir şeyler oluyor. Bir durum var önümüzde ve biz sürekli bunun arkasını bilemiyoruz. Yani arkasında aslında işte şeffaflık yok.
Çünkü yargıya güvenmiyor.
Çünkü hiçbir şeyi öğrenmiyoruz sonuç itibariyle. Bu refleks şu anda çok kuvvetli. İşte o şef...
Ama gerçekten de öyle değil mi Can? Yani mesela sel oluyor.
Öyle zaten.
Tabii tabii.
yetmiş yedi tane vatandaşımız, yurttaşımız ölüyor.
Daha fazla oldu o rakam
yetmiş sekiz oldu maalesef.
Daha da çıkıyor ne yazık ki.
maalesef şu anda. Evet.
Üzücü bir durum. Bununla ilgili H E S kapağı açıldı mı açılmadı mı? Ya da H E S'lerle ilgili bu yan, bu sele sebebiyeti var mı yok mu? Bilmiyoruz.
Hala A Haber bize haber yapıyor vay efendim.
Dere bölgesinde, derede bununla ilgili imarı kim verdi? Ve bunlarla ilgili kayıpların artmasında bir sebebiyet var mı? Bilmiyoruz. Orman yangınları ile ilgili, orman yangınları ile ilgili